Selam arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda gene aynı bölgeler üzerinden devam edeceğiz. Ufak tefek değişiklikler var tabii ki üzerinde. Şimdi daha önce ne demiştik? Bu bölge çok önemli. Bu bölgenin üzerine attığımız anda üst bölgelere doğru gideriz. Burada bir trend vardı. Bu trendi çarptık. Bu trendi çarpmamızla beraber geriye döndük. Buradan sonra da tekrardan buradaki trende geri döndük. Bu bölge neresi şu anda? 354 bölgesi, yani 348 bölgesi üzeri trende geri döndük. Şu anda bu bölgede bir retest bölgesi olarak geçiyor. Bu bölgenin üzerinde, yani 350-360 bölgesi üzerinde kaldığımız müddetçe yönümüz buy olarak devam edecek. Maksimumda çıkacağımız yerde şu an için 23.666 bölgesine kadar çıkma ihtimalimiz var. Tabii önce 23.451, ondan sonra 23.510, ondan sonra da 23.666 bölgesine kadar çıkma ihtimalimiz hala devam etmekte. Çünkü bu trend eski bir trend. Bu eski trendin üzerinde kaldığımız müddetçe de yönümüz buy yönlü devam edecektir. Peki bu trendin, yani şu bölge 360 ve 320 bölgesi arasındaki bölge çok önemli. Bu bölgenin altına inersek, yani 320 bölgesinin altına tekrardan bu trendimizin altına inersek eğer, alt bölgelerde olan 23 200 196 200 bölgesi. Bu buradaki iğne metada gözükmüyor. Neden gözükmüyor bilmiyorum. Ona bakarsınız veya onu bir danışmanlarınıza sorarsınız. Bu bölge 194 bölgesi. Ondan sonra 103 bölgesi. Ondan sonra tekrar 23.000 bölgesi, yani 23.030 bölgesi. Ondan sonraki alt bölgemiz olan 23.932 hala çok önemli. Çünkü bunun altı çok boş. Yani şöyle söyleyeyim. Bunun altı buraya kadar bizi indirebilir arkadaşlar. Ondan dolayı 920 ile 930 arasındaki bir bölge burası. 930 bölgesinin altına attığımız zaman minimumda 22.650 bölgesine kadar muhakkak muhakkak geliriz. Hmm, burada anlatacağım başka bir şey yok. DAX'a geçelim. DAX'ta üstten gelen bir trendi var. Şimdi bu trende kadar çıkmak isteyebilir. Gayet de normal bu. Yani bu trend nereye kadar devam edebilir? Maksimumda şu an için, bugün için 24.200, yarın veya öbürsü gün 124.150 bölgelerine, 160 bölgelerine kadar devam edebilir. Ne demiştik daha önce?
DAX tarafında. DAX tarafında bu bölge çok önemli demiştik. 920 ile 924 bin bölgesi diyelim buraya. 24 bin bölgesi, yani 920 ile 24 bin bölgesi arası çok önemli. Çünkü bu bölgede daha önce 920'ye kadar olan bölge çok iyi bir destek olarak çalıştı. Bu bölgenin altı sell olarak devam edecektir. Minimumda 920, 910, yani tam bir bölge değildir burası. Bu bölgenin altına atarsak minimumda geleceğimiz yer 793, yani 23 793, bir altı 616 ve bir altı 396 bölgesi olarak karşımıza çıkacaktır. Piyasa biraz yavaş ilerliyor bu aralıklarda. Ondan dolayı şu anda bu bölge çok önemli. Dediğim gibi 920 ile 24.000 bölgesi arası, 24.020 bölgesi arası. Bu bölgenin üzerine çıkarsak da buradaki trendi test edeceğiz arkadaşlar. 23.000 şey 24.200, 24.190 o bölgelere kadar test etmeye devam edeceğizdir. Bu bölgenin dışına çıkması gerekiyor. Ya buradan yukarı çıkacağız ya da buradan aşağı ineceğiz. Şimdi 15 dakikalıkta şöyle ufak bir tabu tarzı bir şey gördüm ama tabii bu gelir mi gelmez mi bilemiyoruz. Yani şu bölgeyi geçmediği müddetçe buradaki TOBO çalışacaktır. 990 bölgesini geçmediğimiz müddetçe buradaki TOBO bölgesi çalışacaktır. Ve bunun da maksimumda geleceği yerde 23.700 bölgelerine kadar inme ihtimali var. Buradaki TOBO çalışırsa tabii ki. Bu da 15 dakikalıkta. Peki çalışmazsa ne olur? Zaten rutin bir şekilde bu bölgeden 23.920 bölgesinden tekrar destek aldı bugün saat 3, gece 3 kapanışında. Şimdiki yönü minimumda 23.9 şey 23.990 bölgesi ve onun üzeri. Bu çalışmazsa tabii. Tobo çalışırsa da dediğim gibi 23.990 bölgesi geçmediği müddetçe Tobo çalışacaktır. Bir tık üzerinde de tabii çok önemli değil o. Yani buradaki amaç formasyonları çalıştırmaktır. E, şimdi buradan destek aldığımıza göre Tobo olmadan konuşalım. 24.000, 24.000 üzeri minimumda ilk geleceği 24.091, ondan sonra geleceği yerde 24.195 200 bölgeleri arasına kadar devam edebiliriz. Onu da şöyle çizelim. Şu bölge olarak karşımıza çıksın. Şöyle. Evet. Nasıl da anlattık? Gümüş. Gümüşte daha önce ne demiştik arkadaşlar? Şu bölge önemli demiştik.
Bu bölgenin üzerine attık. Şimdi bu bölge karşımıza direnç olarak çıkıyor. Güçlü de bir direnç. 37.952 bölgesi. Kaç gündür buralarda oyalanıyor farkındaysınız. Bunun üzerine attığımız zaman minimumda 38.300. Burayı da direnç olarak saatlikte ve 4 saatlikte geçtikten sonra da üst bölgelere doğru devam edebiliriz. Gümüş basit. Usulü. Usulü geçen gün anlatmıştım galiba. Şu bölge bir destek alan demiştik. Buradaki destek alanına geldik. 65.230 bölgesine. Üst bölgemiz olan 66.458'e geldik. Bu bölgeden red yedi. Ondan sonra buradaki destek alanına tekrar geldik. Alttaki destek alanımızdan 64.000 bölgesi, 64 bölgesinden tekrar bir destek alanı olarak buldu. Burası da bir destek alanı çünkü tekrardan üst bölgeye geliyor. Bu bölgeye retest yapıp devam edecek. Ya bu bölgeyi, trend bölgesini yukarı kıracak, geçecek ya da bu bölgeyi retest yapıp tekrar bu bölgeden 65-200 bölgesinden geri dönüp alttaki iğne minimumda 63.700, maksimumda da 62.180 bölgesine kadar gelebiliriz. Altın. Altın hikayemiz hala son bulmadı. Burada ne demiştik arkadaşlar? Burası çok önemli bir bölge bizim için demiştik. 50-51 bölgesi bizim için çok önemli demiştik. Buradan desteğini aldı bugün. Dün pardon. Nereye kadar çıktık? 90 bölgesine kadar çıktık. Ondan sonra tekrar aşağıya attık. Şimdi burada ara bir bölge oluştu. Ara bir bölge değil de yani ara bölge diyebiliriz buraya. 58 bölgesi. 58 bölgesi üzerinden tekrar yukarıya attı. Burada en önemli desteğimiz aslında bizim 66 bölgesi. 66 ve 50, 51 bölgesi arasındaki bölge çok önemli bizim için. Şimdi burada ara bir bölge attık. 58 bölgesinden destek aldı. Şimdi 66 kırılırsa 58 var. 58 de kırılırsa 51 bölgemiz var. 49-51 bölgesi diyelim buraya. Şimdi 66 bölgesi üzerinde kaldığımız müddetçe yönümüz buy olacak. Şurada ufak bir trend yaptı. Bu trendi yukarı yönlü kırdı. Şimdiki ilk hedef 79. 79 üzerinde kalırsak buradaki tepeye kadar tekrar 390 bölgesindeki tepeye kadar tekrar devam etme şansımız var. Peki 490 bölgesi kırılırsa ne olur? 403. Üst bölge ne demiştik arkadaşlar daha önce? 416, 423 önemli demiştik. 423 bir üst bölgesi de 400 gene 38 bölgesi çok önemli olacak bizim için. Bunu da kaydedelim, sonra kaybediyoruz bunları. Tabii ki Fiyat buraları, yani 390 bölgesinin üzerine çıkıp 403 bölgesinin üzerinde kalıcılık sağlarsadır bu. Peki kalıcılık sağlayamadık. Bu bölgeden 390 bölgesinden tekrar geri döndük. Ne olacak? Tekrar 375 bölgesi, ondan sonra 66 bölgesi, 58 ve 51 bölgeleri tekrardan karşımıza çıkacaktır. 4 saatte farklı bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor şu an. Burası önemli. Evet, buralar önemli. Okey. Herhangi bir değişiklik yok. Yani altını da bu şekilde takip ederseniz günü kapatmış olursunuz diye düşünüyorum. Onun haricinde göstermek istediğim herhangi bir şey var mı? Şu an için yok gibi gözüküyor. Soil'i gösterdik. Nasdaq, DAX, gümüş. Onun haricinde başka bir şey yok. Evet. Bu bölgeleri çalışırsanız bu şekilde hem kendiniz için hem de eğitim hayatınız için teknik bölgelerdeki teknik bilgiler hakkında bölgeleri çalışırsanız sizin için çok yararlı olacaktır. Hayatınızda başarılar diliyorum her zaman gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek umuduyla arkadaşlar.